Allah'ım, uzuvlarımızı sana kulluk yapmakla, kalplerimizi seni tanımakla, uzun ömürlerimizin gecesini gündüzünü sana layık olmaya çalışmakla meşgul eyle. Bizi bizden önce gelip geçmiş salihler topluluğuna ilhak eyle. Bizi de onlara vermiş olduğun maddi manevi güzel rızıklarla rızıklandır. Onlar için olduğun gibi bizim için de ol. Allah'ım, bizi rahmetinin elinden bırakma. Eğer bırakırsan biz dünya denizinde boğuluruz. Varlık denizinde boğuluruz. Ey keremini saçan, bize idrak ver, anlayış ver, bize hakikatleri idrak ettir. Allah'ım, sen benim tövbemi de onların tövbesini de kabul buyur. Allah'ım, sen beni de onları da gafletten uyandır. Bana da onlara da merhamet et. Kalplerimizi ve diğer uzuvlarımızı senin sevginin dışında her şeyden boşalt.
Onları yalnız ve sadece kendine hasret ettir. Eğer senin haricinde bir şeyle meşgul olurlarsa veya olmaları gerekirse, bu takdirde diğer uzuvlar dünyalık hususunda aile efradının geçimine hasredilsin. Nefs ahiret işlerine hasredilsin. Kalp ve öz de yalnız ve sadece sana hasredilsin. Ey Rabbimiz! Allah'ım, sebeplere dayanmaktan, heveslere, hevai duygulara, adet alışkanlıklara kapılmaktan sana sığınırız. Bütün diğer hallerde de şerlerden sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, senden sana karşı mükellefiyetlerimizin yerine getirilmesinde sabırlar dileriz. Senden takva dileriz. Bizi senden başkasına muhtaç etmemeni dileriz. Senden başka her şeyden sıyrılmayı, yalnız senin rızanı kazandıracak davranışlarda bulunmayı ve seninle aramızdaki perdelerin kalkmasını dileriz. Ey bir olan yaratan! Bizi seni tevhid edenlerden, birleyenlerden eyle. Senin yolunda gitmemize engel çıkaranlardan bizi kurtar. Bizi kendin için seçilmişlerden eyle. Bizim iddialarımızı lütfunun ve rahmetinin delilleriyle tahsis et. Kalplerimizi temizle. İşlerimizi asan et, kolaylaştır. Bizi yalnız kendinle ünsiyet ettir. Senden başkasıyla ünsiyet etmekten koru. Bizim bütün kederlerimizi bir tek keder yap. O da sana yakınlık olsun. Dünya ve ahiret sana yakın olmak düşüncesinden başka bir kederimiz bulunmasın. Allah'ım, bize dünyada iyilik ver. Ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.
Allah'ım, senden başka ne varsa bizi hepsinin yanında yokluğa ulaştır. Yalnız ve sadece senin yanında var et. Yalnız ve sadece senin yanında var olalım. Ve bize dünyada iyilik ver. Ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Mahlukatın adedince, arşının büyüklüğünce, zatının rızasınca, kelimelerini yazacak mürekkeplerin çokluğunca, ilminin sonsuzluğunca ve bütün yarattıkları sayısınca Allah'a hamdolsun. O ki gaybı da bilir, hazırı da. O ki Rahmandır, Rahim'dir, Melik'tir, Kuddüs'tür, Aziz'dir, Hakim'dir.